Modern Türk şiiri üzerinde Baudelaire'in, dolayısıyla Valéry'nin bütün şeye baktığımızda Fransız işte sembolik şiir geleneğine, dolayısıyla modern şiir geleneğine falan baktığımızda onların burada karikatürlerinin üretildiğini görüyoruz. Yani bunun altını özellikle çiziyorum. Bu konuda da enteresan şeyler çıktı. Yani bakın kitaplar yayınlandı. Yani büyük büyük devasa şairlerin nasıl Fransız şiirinden, Baudelaire'den, şuradan buradan çalıntıladıklarını, yani hep çalıp çırptıklarını acayip bir şekilde ortaya koydular. Yani bizim dünyamız çalıntı bir dünya, alıntı da değil. Çalıntı bir dünyada yaşıyoruz biz. Yani ödünç bir akıl, dolayısıyla çalıntı bir dünya. Yani ödünç bir akılla kendi dünyanızı kuramazsınız. Yani çalıntılarla, çalarak, çırparak falan olmaz. Yani dolayısıyla kök salamaz. Bunun kök salması lazım. Kök salabilmesi için de derin nefes alabilmesi lazım. Derin nefes alabilen edebiyatlar ancak bize derin nefes üflememizi sağlayabilecek bir gelecek vaat edebilir.